Daha kaç kadını yatağından kovacaksın ha de bana. Kaç kadının hayatına kastedeceksin? Kimini hayattan koparacaksın, kimini evladına hasret bırakacaksın.
Yenge. Buradayım Melek. Benim bebeğim nerede Melek? Ben ona hazırlanıyordum. Saçımın telinden, ayağımın tırnağına kadar hazırdım ben. İçimde bir boşluk var. İnsan kendi boşluğuna düşer mi? Gün sayıyordum ben ya, gün sayıyordum ya. Cennet kokulu bir kızım olacaktı. Lüle lüle saçları, kibrit çöpü gibi parmakları olacaktı. Avucunun içini ayak tabanlar öpe koklaya sevecektin.
Burnumun direği sızlıyor Melek. Kızım gitti ondan mı? Pati gördüm ben ona. Ayakları üşümesin diye giydirecektim. Ben giydirecektim. Ben arkamı dönmeden ayaklarını böyle sürte sürte o çıkaracaktı. Ben giydirecektim, o çıkaracaktı. Nereye? Kızım küsmüş müdür bana? Küsmüş müdür? Nereye kızım bana? Yenge, yenge dur sakin ol. Hemşire! Hemşire! Yenge yapma.
Abi dönüşte bir jandarmaya uğrasak olur mu? Oğuz komutanın parkası kalmış bende, onu geri vereyim.
Oğuz komutan pek bir dolanır oldu etrafımızda. Hayırdır?
Ne demek istedin abi?
Bir şey dediğim yok teyzem kızı. Kiminle uğraşacağımı şaşırdım vallahi.
Baran. Oğlum ne yapıyorsun sen orada? Ben de seni arıyordum. Baran cevap versene oğlum, niye konuşmuyorsun sen?
Kahvaltı etmeyeceğim mi? Ben de aç değilim zaten, hadi gidelim.
Geleyim mi teyzem kızı, haydi.
Geliyorum abi.
Geçmiş olsun.
Bir sorun mu var?
Az önce doktorunuzla görüştüm. Kaza olduğunu söyledi ama ben yine sizinle görüşmek istedim.
Ağam jandarma komutanı geldi içeride şimdi. Özlem bacıya ne oldu, nasıl oldu diye soruyor.
Şu an çok yorgun. İfadeyi sonra verse olmuyor mu?
Size herhangi bir şiddet uygulandı mı Özlem Hanım?
Sizi biri mi itti yoksa kendiniz mi düştünüz? Bakın bu soruların cevabını bilmem gerekli. Sonuçta bu da bir... Haklısınız. Zor bir süreç. Ben daha sonra gelirim. Sizin de müsait olduğunuz bir zamanda konuşuruz, olur mu?
Olmaz komutan.
Neden?
Konuşacak bir şey yok da ondan. Ya senin işin gücün yok mu Allah aşkına?
Doğmamış bebek. Bakın Kendal Bey, ben sadece olayın adli bir vaka olup olmadığını araştırıyorum. Söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı Özlem Hanım? Özlem Hanım. Özlem Hanım.
Hasta ziyaretinin kısası makbuldür. Bilin değil mi komutan?
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Ne o? Ağam seni bir gece çağırdı diye havalara mı girdin? Kendal Ağa'nın sağ kolu benim. Senden ihtimal sol olursun. Ama unutma, Kendal Ağa solak değil. Bunu kafana yazsan iyi edersin. Anladın mı? He? Duymadım. Emrin olur Rıza Bey diyeceğim.
Ulan senin var ya.
Özür dilerim Rıza Bey. Ben biraz sinirliyim de. Şeker var. Elim ayağıma karışıyor. Dün geceden beri bir şey yemedim. Kan şekerim düşünce ne yaptığımı bilemedim. Kusura bakmayın, büyüklük sizde kalsın.
Bir daha olmasın. Dua et Kasım Efendi. Dua et ki ben anlayışlı bir adamım. Yoksa...
Ömrüm bol olsun.
Melek, sen git hastanenin faturasını öde. Ben Özlem'i arabaya bırakayım. Fazla oyalanmayalım burada. Haydi.
Tamam abi, ben hallederim.
Oldu bile ağam, aklın kalmasın. Melek bacı, biz de şu para işini halledelim bir an evvel.
Tamam.
Teyzem kızı, sen Melek'le gel. Para işini halledeyim. Rıza, sen de fabrikaya dön. Kaza olduğunu bileyim değil mi? Saçma sapan bir fikre kapıldın, kendi canını yaktın. O sosyete günleri aynen böyle anlatacaksın. Diyeceksin ki, ben böyle böyle bir fikre kapıldım, Sibel'i çok kıskandım, gözüm döndü. Mektup da Baran'a veda mektubuydu, o kadar. Duydun mu beni? Beni delirtme de cevap ver. Oğuz komutanın yanında dik dik falan bakmalar bana. He? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Aha bebeğini de kaybettin. Şimdi sen kim mal eder? He? Evlendik sonra da boşandık. Oldu bitti bu kadar. Kim ne diyebilir ha? Konuşmayacaksın öyle mi? Ey, ey bakalım konuşma. Çık. Çık dışarıya. Çık dedim. Cevap ver bana. Sana bir şey dedim mi? Bebeğini kaybetti dedim. Yazıktır dedim. Ama sen de fırsat mı fırsat ha?
Fırsat bu fırsat ne yaptım ağam? Sustum sadece, bu mu delirtti seni? Sussam kabahat, konuşsam kabahat. Söyle ne delirtti seni?
Bana bak. Dediklerimi duy. Temizleyeceksin. Yoksa o manyak abilerinin, deli babanın yanına gönderirim. Kabuslarına geri dönersin. Duydun mu beni? Cevap ver ulan! Cevap ver! Cevap ver dedim! Bana bak. Seni şurada geberdir. Şu Fırat'a atarım. Kimse de hesap soramaz benden. Duydun mu beni?
Vuracaksan karnımdan vur ağam. Zaten sayende öyle bir boşluk var ki içimde. Şimdi kurşunla dolsun. Vur! Vur!
Benim suçum mu ha? Benim suçum mu?
Doktor dedi ki kızım tam gelişmemiş. Asım'ın durumu da ortada. Yani Baran sen oğlum falan değil. Bunu anladım. Hatta eminim. Korkma. Ne diyeyim? Allah yeni doğacak oğluna sağlık versin.
Özlem, kızım gel, gel. Emine yardım et.
Özlem hoş geldin.
Üzerine bir şey al gel haydi.
Ne oldu ki ağam?
Doktora gideyik. Haydi uzun etme. Ne dediysem onu yap.
Kendal, niye geç kaldınız oğlum?
Ana, ana.
Oğlum ne oldu? Nedir bu halin?
Sibel haydi haydi.
Alo? Buyurun müdür bey, iyi günler. Öyle mi? Peki, ben hemen görüşmeye geliyorum. Hoşça kalın, sağ olun. Melek, beni Baran'ın okulundan aradılar. Müdür bey görüşmek istiyormuş. Ben gidiyorum, sen anama deyiver.
Tamam abla.
Hadi.
Yürü.
Oğlum nereye böyle apar topar?
Ana sonra, sonra. Yürü.